Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan sizlere video çekmek için karşınızdayım. Aynı zamanda bir taşıma süreci geçiriyoruz. Evet, kemerimizi takalım. Belki arkada gözüküyordur kamerada. Parça parça eşyalar taşıyoruz. Uzun süredir yoktum sizlerin arasında. Malum yaz ayı olduğu için bizim işlerimiz yaz ayında ihracatlar biraz daha hızlandığından dolayı biliyorsunuz. Bir de aynı zamanda ekonomik durumlar da alt üst oldu. Dolar, euro paritesi değişti. Bununla alakalı ihracat da arttı belli bir süredir. Kafamızı kaldıramıyoruz işle alakalı, Allah'a şükürler olsun. Lojistik sektörü biraz yaz ayında hızlanır. Aralıkla Şubat aylarında biraz tenha hafifleşir yani. Bu da genelde Aralık aylarında firmaların, fabrikaların stok sayımı veya satış kontrolleri, muhasebesel işlemleri olduğundan dolayı biraz daha askıya alınır bu ihracat işleri, ithalat işleri. Bununla alakalı o yüzden sizlere kendi işlerimden dolayı da yanı sıra video paylaşımı yapamadım. Çekemedim daha doğrusu. Sizlere daha iyi içerikler, daha iyi videolar üretebilmek adına güzel bir kamera aldım. Umarım beğenirsiniz. Daha profesyonel bir çekim yapabilmek adına. Çünkü kendi telefonumda araçlarla alakalı bilgiler olduğundan dolayı artık yer kalmadı. Yani rehberime, WhatsApp'ıma durmadan mesaj geldiği için bizim işlerimizle alakalı. Telefonum doldu. Aynı zamanda video çekimleri uzun süreli yaptığımız için yer kalmadığından dolayı sizlere uzun bir süre video çekimi yapamadım. Minivan, panelvan araçlarla alakalı hemen işle alakalı sizlere bir bilgi vereyim. Daha doğrusu şöyle yapalım. Şunu sizden rica ediyorum. Benim bir videomu izleyip daha sonrasında diğer videomu izlemeden soru soran arkadaşlar, abiler, dostlar var. Sizden ricam ilk öncelikle bilgi verdiğim ya da bilgi içerikli videolarım, yani videolar kısmındaki diğer videolarımı izlerseniz ondan sonrasında zaten kafanızda bir soru işareti kalmayacağını düşünüyorum hemen. Yani hemen hemen tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz video içerikli çekimler ya da bilgilendirici videolar paylaştım. İlk öncelikle sizden ricam dediğim gibi bu videoların izlenmesi, daha sonrasında kafanıza takılan veya sormak istediğiniz soruların sorulması daha sağlıklı olur. Çünkü videoyu izliyorsunuz, teşekkür ederim, destek veriyorsunuz. Bununla alakalı geri dönüşünde hemen bir 5 dakikasını izliyorsunuz. Sıcak samimi geliyorum, evet, farkındayım. Bu videolarla aslında çekmemeye karar almıştım. Ama iyi insanlar hala var olduğunu bildiğim için Sizlere açıklamalı videolar çekeceğim. Bir başkasının ne yaptığı veya ne edeceği umurumuzda değil. Bizi biz ilgilendiririz. Yani sizin için video çekmeye devam edeceğim. Bunun için de bir ekipman aldım dediğim gibi biraz önce sizlere. Demek istediğim şu, diğer videoları izlemeden yazmayın arkadaşlar. Yani diğer videolarımı izleyin. Ondan sonrasında yazın. Daha sağlıklı olur ve size içerik olarak merak ettiğiniz soruları daha hızlı bir şekilde cevap buluruz. Minivan panelvan araçlar hakkında hemen böyle bir kısa giriş yapalım. O konu hakkında çok merak edilen sorular var. Daha aslında açıklamıştık. Bununla alakalı şoförlerle de sizlere bir video paylaşmıştım. Minivan panelvan araçlarda şoförlük nasıl yapılır? İlk öncelikle çok merak edilen sorulardan bir tanesi bu. Arkadaşlar, minivan panelvan araçlarda şoförlük yapabilmeniz için ilk öncelikle B ehliyetine ihtiyacınız var. B ehliyetiniz olduktan sonrasında bu araçları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ama özel bir husus daha var. SRC 3 belgesi, SRC 3 belgesi olmak zorunda. SRC 3 belgesi neden olmak zorunda? Çünkü SRC 3 belgesinin açılımı yurt içi yolcu ve yük taşıma, düzeltiyorum. Uluslararası yük ve yolcu taşıma belgesine, yani yeterliliğine sahip bir belge. Bunu sınava veya ehliyetinizin aldığınız yılın tarihine göre belli bir e-devletten başvuru yaparak alabiliyorsunuz, hak kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda psikoteknik yeterlilik belgelerini de alırsanız sizler için her zaman bir fayda ve katkı sağlayacağına inanıyorum. Minivan panelvan araçlarda nasıl çalışabiliriz? Minivan panelvan araçlarda çalışabilmemiz için ilk öncelikle ehliyetlerimizi tamamladıktan sonrasında yurt içi firma, düzeltiyorum, yurt dışı firma, yani uluslararası çalışan lojistik firmalarında artık çoğu lojistik firmasının bildiğiniz üzere minivan panelvan araçları mevcut. Çünkü hepsi müşterilerine cevap verme açısından ellerinde panelvan araç bulundurmak zorunda gibi bir şey hissetmeye başladıkları için genelde şu an hepsinde bir tane de olsa, 3 tane de olsa, 5 tane de olsa panelvan araç mevcut. Ama panelvan araçlarda herkesi çalıştırmıyorlar. Neden? Onu diğer videolarımda da söylemiştim size. Panelvan araçlarda çalışabilmeniz için ilk öncelikle bir vizenizin olması lazım. Çünkü panelvan araçlarda yapacağınız transportlar, daha doğrusu lojistik ihracatları belirli sürelerde gitmesi gerektiği için hem vizeli olması gereken insanlarla, yani şoförlerle tercih ediliyor. Hem de bekleme bir lüksü yok. Çünkü zaten onun diğerlerinden Sağladığı avantajı veya tercih edilme sebebi kısa sürede işte müşteriye malının ulaştırılmasından dolayı. Bu hizmeti veremezseniz zaten herhangi bir panelvan araca ihtiyacı olmaz müşterinin veya atıyorum küçük bir parçası varsa parsel olarak gönderir ya da tırda parsel olarak daha uyguna göndermeyi tercih eder. B ehliyetimizi aldık. SRC3'lerimiz, psikotekniğimiz tamam. Daha sonrasında dediğim gibi bir vize ihtiyacınız var. Bu vize uluslararası çalışabilmeniz için, ülkeler arasında seyahat edebilmeniz için bir çıkış vizesi. Yani atıyorum Bulgar vizesi olur, Roman vizesi olur, Schengen vizesi olur. Bununla alakalı bir pasaporta ihtiyacınız var. Bazı arkadaşlar beni arıyor, diyor ki işte ben kimliğimi versem bana vize verir misiniz? Böyle bir şey değil. Gerçekten hani yazmak için yazmasın lütfen, rica ediyorum. Ciddi anlamda yoğunuz ve bunu ücretsiz olarak size bir bilgilendirme içerik videoları paylaşıyoruz. Az çok yanıma gelen, ziyaret eden abilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz oldu. Belki bu videoyu izlerlerse de onlardan ricam yorumun altında düşüncelerini veya bizim yanımıza geldiklerinde izlenimlerini paylaşırlarsa veya yazarlarsa, iyi veya kötü benim için önemli değil. Eleştiriye her zaman açığız. Bizim amacımız burada insanları mağdur etmeden, çoğu insan bununla alakalı video çekiyor. Bizim tarafımızda da bununla alakalı dönüşler aldık. Hani video çekiyor fakat samimi değil veya işten gelmiyor. İşten olunca da insanların direkt sana ulaşabileceğini veya istediği saatte seni arayabilecekleri anlamına da gelmesin lütfen bu samimiyet. Ciddi anlamda yani 12'de 1'de arayıp da böyle saçma sapan sorular soran insanlar da oldu. Bunu gerçekten ücretli bir şekilde açıklayanlar var. İşte atıyorum bunu meslek haline getirip bir ücretli bir şekilde iş bulma kurumu haline gelen insanlar var. Biz bundan olmadık. Olmayı da tercih etmiyoruz ama insanlara hani bilgi veriyoruz. Bu bilginin karşılığı da atıyorum bize destek vermek ya da merak ettiğiniz konular üzerinde yorum yapıp onlar üzerinde eğer bilgimiz varsa bu bilgiyi sizlere sunabilmemiz için hani bizimle paylaşmanız, yoksa da sizler için araştırıp bunları bir video içeriği haline getirip sizlere bilgi vermek amacımız. Bunun karşılığını da biz sizden veya ben sizden para değil, abone olmak, gerçekten doğru bir iş yapıyor olduğumu görebilmek için abone olmanızı ve beğenmenizi, yorum yapmanızı istiyorum. Her neyse, daha fazlasını da uzatmayayım, konu dışına çıkmayalım. Minivan panelvan araçlar genellikle arkadaşını zincirlemedir. Yani arkadaşını getir, arkadaşını çalışsın tarzında işleyişi, algoritması var. Genelde şoförler kendi arkadaşlarına veya samimi olduğu insanları çalıştığı yerlere koyuyorlar.
Ve bu zincirleme bu şekilde gidiyor. Tabii ki imkansız mı? Değil. Vizeniz vardır. Daha öncesinde tecrübeniz vardır. Minivan panelvan araçlarda uluslararası çalışabilirsiniz. İlk defa başlayacaksanız size nacizane önerim bir pasaport çıkartın nüfustan veya e-devletten başvuru yaparak o gün içerisinde işte pasaportunuzu çıkartın. Bununla alakalı vize çıkartan yerler var. Yani minivan panelvan araçlarda ben şu ana kadar lojistik yöneticiliği yapıyorum bir firmada. Biliyorsunuz hangi firmada olduğunu. Kumsal Transport'tayım. Ben bu zamana kadar minivanda çalışacak şoförleri hani vizesinde, ilk vizesinde akrabası veya tanıdığı değilse çıkarttığını görmedim veya çıkartıldığını ne duydum ne gördüm yani. Hiçbir firma bunu yapmıyor. Çünkü neden? Dediğim gibi orada altını çizerek söyleyeyim. Bunda art niyet aramayın. Panelvan araçlar durmadan, yani non stop çalıştıkları için durmadan üzerinde yurt dışına çıkma engeli olmayan insanlar olması gerekiyor. Bunun olabilmesi için de vizesi olan kişinin o yola gitmesi gerekiyor. Ondan sonrasında uluslararası çalışmak gerçekten, öyle demeyeyim de bir tırı kullanabilmek veya bir tırda atıyorum ciddi maliyeti olan bir ürünü, eşyayı, makineyi, aklınıza gelebilecek her şeyi taşınıyor çünkü biliyorsunuz. Ve bunu taşıyabilmek, daha doğrusu kullanabilmek için iş sirkülasyonu olan yerler var. Bunu her videomuzda söylüyoruz. İşte harfiyat firmaları, inşaat firmaları, bununla alakalı ham madde firmaları, petrol, yanıcı taşıyan, ADR'li taşıma yapan büyük şantiye firmaları, bunlara başvuru yaparak orada iş sirkülasyonu çok olduğu için genelde iki şoför veya işten ayrılan olduğundan dolayı ister istemez kısa servis yaptığınızdan dolayı zaten bir eğitim aldığınız için ister istemez kullanabileceğiniz bir yapıya geliyorsunuz. Yani ya hevesiniz oluyor ya da videolardan görüyorsunuz. Artık her şey o kadar basit ki, şöyle basit, yani basite indirgemek istemiyorum. Bunu yanlış anlamayın. Yani bir şeye hakim, ya bir konuda vasıf düzgün kullanmak için hani bulmaya çalışıyorum veya doğru telaffuz edebilmek için sizlere. Yani bir konuda bilginiz olmuş oluyor. Evet, doğrusu bu. Bir konuda bilginiz olmuş oluyor. Sıfır değilsiniz. Yani bir şantiyede gidip başladığınız zaman veya 6 ay çalıştığınız zaman bir şeye hakimiyetiniz oluyor. İşte arabayı çalıştırıyorsunuz veya işte hava dolduruyorsunuz. Araba kaç dakika çalışması lazım veya bir uluslararası bir firmaya girdiyseniz, iş nakli olarak çalışıyorsanız Dorseyi takarken kontağın kapalı olması gerektiğini biliyor olmanız lazım. Bunlarla alakalı sizlerin ilk yapması gereken şey, bu işi gerçekten gönül vererek yapmak mı istiyorsunuz? Yoksa para için mi yapmak istiyorsunuz? %70'inizi <laughs> duyuyorum. Çoğunuz para için hani istiyor. Tabii ki amaç para olmuş herkeste bu doğada, bu yaşam şartlarının zorluğu içerisinde. Ama biraz da içinizde sevgi olması gerektiğini düşünüyorum. Sebebi de şu. Yani hayatınızın bu hani işe başladıktan sonrasında hayatınızın %80'i yollarda geçiyor olacak. Yani yemeğinizi de orada yiyeceksiniz. Uykunuz gelecek, arabada yatacaksınız. Güzel günlerinizde bazen yolda orada olacaksınız. Aileniz, eğer aileniz varsa olacaksa da bir parçanız arabada, bir parçanız evde. Sevinçlerinizin her zaman her anınızda birlikte olamayacaksınız. Bu bilinçte, bu anlayışla gelmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ya da bu işe girip yapamayacak olduğunuzu anlayıp da çıkabilirsiniz. Bu da kötü bir şey değil. Bir işi istersiniz yapmak, denersiniz. Daha sonrasında size uymuyordur, hayat tarzınıza yanlış geliyordur. Buna da saygı duyarım. Ama bir işi yapamayıp daha sonrasında bunu insanlara kötüleyen insanlara da denk geldik. Yani biz ekmek kapısı açtık çoğu insana. Hala da bizimle çalışan insanlar var. Onları da sık sık sizlere paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda konu dışında ama Coşkun abiyi de videoya alacağım sizlere. Mülteci olayını açıklayacak. Bu videoları tek tek parça parça paylaşıyor olacağım. Sizden ricam lütfen bir soruyu sormadan öncesinde diğer videolarımı gerçekten izleyin. Yani biz boşa video çekmiyoruz. Elimizden geldiğince size faydalı olabilecek veya sorabileceğiniz soruları ele alıyoruz. Vize sorusu çok soruluyor. Vizeyi nasıl alırız? İşte tanıdık firmamız yok. Kendim vizemi almak istiyorum. Bununla alakalı videolar da size bilgilendirme olarak da paylaşırız gerekirse. Zaten çok video var ama güvenilecek insan veya bu işi yapan acenteler az. Onun için dikkat edin. Ve sizden şöyle söyleyeyim, daha doğru olur. Size önerim, videolarda izlediğiniz gibi insanları arayıp da ben şu ehliyetim var, işte şurada çalıştım, burada çalıştım değil de ya firmaya gidip direkt aramadan işte ben şu yetkinliklere sahibim, benim belgelerim şunlar, ya sıfırım ya da işte atıyorum uluslararası tecrübem var şeklinde iş başvurularını yapın. Yani gidip aradığınız zaman ister istemez unutulabiliyor. İşte gerçekten ihtiyacı varsa firmanın 2 gün sonra belki ihtiyacı olabiliyor. Ama sizi unutabiliyor veya kaydetmeyebiliyor, o an başka bir telefon gelebiliyor. Ciddi anlamda gün içinde ciddi yoğunluk içerisinde çalışan sektör, lojistik sektörü. Bunun için size nacizane fikrim, artık herkes bilgi sahibi, yani gitmeden bir yere söylüyoruz işte, yani B ehliyetinizin olması gerekiyor. Atıyorum ağır vasıta kullanacaksanız bununla alakalı sertifika düzeltiyorum. Ehliyet veren sürücü kursları var. Ağır vasıta ehliyeti veren sürücü kursları var. Bunlara sahip olmanız gerekiyor. CE ehliyeti, C ve E yani birleşik olarak o ehliyetlere sahip olmanız gerekiyor. SRC3 mutlaka lazım. Tırda keza aynı şekilde. Psikoteknik evraklarınız, psikoteknik belgenizin olması gerekiyor. Bu belgeleriniz olduktan sonrasında ilk öncelikle bence yurt içinde çalışıp daha sonrasında uluslararası çalışmaya yönelmeniz. Şu da var, şu konuyu da değinmek istiyorum kısa bir şekilde, ona da değineceğim. Uluslararası çalışmak isteyen firmalara girip daha sonrasında yurt içinde çalıştırılıp, çoğu firmalar bunu yapıyor. Bence gerçekten bu sektörde bir bilginiz varsa, araç kullanabiliyorsanız kendi vizenizi alıp daha sonrasında ihtiyacı olan firmalara direkt giriş yapabilmeniz. Öbür türlü herkese uygun değil tabii ki bu katalog ama eğer ki böyle bir şeyiniz yoksa, maddi durumunuz el vermiyorsa 6 ay, 7 ay, 8 ay firmalara 3 ay gerekirse hani firmaların bunlara göre kendine belirlediği bir taslak, bir formül tarzında kendine edinmiş, uyguladığı bir sistem var. İşte 3 ay, 5 ay, 6 ay çalıştırıp iş nakliyede görüp, güvenip daha sonrasında hani pasaport vize işlemlerini çıkartacağını beyan ederek işe alıyor. Çoğu firmalar bu şekilde çalışıyor ki şimdi şimdi yeni yeni anlıyorum. Çünkü herkes için söylemeyeceğim ama şoför alıyoruz. Yani o kadar ihtiyacı olan insanlar, o kadar yalan konuşmayacağım. Yani ağlayanı bile denk geldi. Küçümsemiyorum, yanlış anlamayın. Bunu sadece yaşadığım şeylerle alakalı sizlere bilgi vermek ve sizlere açmak, tüm samimiyetimle aydınlatmak istediğim için alıyoruz. Bu ağlayan dediğim insanlar bir ay sonrasında iş öğretiyoruz, para kazanıyor. Ciddi anlamda bir işe ihtiyacı olduğu için gerçekten o ocağın gerçekten devam etmesi, o bacadan duman çıkması için bizim de bir katkımız olsun. Bizim de bir insanlığa namına vermiş olduğumuz hizmet olsun dediğimiz için her zaman kaybettik. İnsanlara ne kadar iyilik yaptıysak daha sonrasında onlar kendisi bunu ana evinde öğrenip de bizlere hizmet vermiş gibi bir izlenime giriyor. Çıkıyorlar yurt dışına veya işte atıyorum ikinci servisinde 2-3 ortam yapılıyor. Daha sonrasında şirketler aranıyor. İşte yok ben bu dorseyi atmam, yok işte harcırah az geliyor gibi muhabbetler duyuyoruz. Yönlendirdiğimiz, içe koyduğumuz insanlar orada farklı yollara giriyor. Bunun için birazcık videonun başında da söylediğim gibi biraz geri durmak istedim aslında video çekmek konusunda. Ama gerçekten iyi insanlar da tanıdık bu YouTube sayesinde. Gerçekten çok güzel kültürel anlamda kendini geliştirmiş, kişilik olarak kendini geliştirmiş, okumuş, etmiş, görmüş insanlar da tanıdık. Nacizane onlar da bizler için çok değerli. Gerçekten aile olarak da görüştüğümüz insanlar oldu. Yani ki hala da görüşüyoruz. Amacım sizlere bilgi vermek, sizlere doğru bilgiyi bilmiş olduğum ya da öğrenmiş olduğum doğru bilgiyi en güzel, en yalın dilde anlatabilmek. Bunu başarabiliyorsak ne mutlu bize. Umarım videoda açıklayıcı bir video olmuştur. Yeni yeni videolar gelecek bundan sonrasında. Videoyu beğenip yorum yapmayı, daha hangi tarzlarda video çekmemi istiyorsanız onu yorumla paylaşıp abone olup arkadaşlarınızı da yani bu konuda bilgi edinmek veya bu konuda merak olan insanlarla paylaşmanızı rica ederim. Bir de şu tarzda videolar çekmeyi düşünüyorum. Mesleklerin kategorisine ayırıp işte atıyorum bir restoran açma isteğiniz var. Tanımış olduğum restoran sahibiyle görüşüp o meslek dalı nasıl? Veya atıyorum bir kafe açmak istiyorsunuz. Tanımış olduğumuz kafe sahipleri arkadaşlarımız, abilerimizle aynı şekilde röportaj edip o sektör nasıl? Şoför olmak istiyorsunuz. Keza aynı şekilde ben anlatıyorum. İşte muavin olmak istiyorsunuz. Bir muavinle konuşup yaşadığı sıkıntılar ya da avantajlar ya da kazançları neler? Bu dalda biraz daha YouTube kanalımı bu kanal üzerinde biraz daha harmanlamayı düşünüyorum. Sizin bu konuda sizin de düşüncelerinizi almak isterim. Hatta mutlu olurum. Hani şu dalda ilerlersem veya evet gerçekten meslekler arasında bizi bilgilendirilmesi ya da bilgilendirilmesi daha iyi olur. Atıyorum mağazacılık sektörü, atıyorum gıda sektörü. Bu konularda da çok açık var. Yani herkes şoför olacak veya herkes doktor olacak, herkes bir memur olacak veya herkes belli bir iş konusunda ilerleyecek diye bir şey söz konusu değil. Herkesin yeteneği, herkesin başarabileceği etki alanı farklıdır. Bununla alakalı dediğim gibi her sektörde insanlarla konuşup sizlere sunmak istiyorum. Atıyorum emlak sektörü, tanıdıklarımız var. İşte kazançları nelerdir?
Nasıl bu işe başlanılır veya bir başkasının yanında mı başlamak mantıklı, direkt bu işe başlanıp kendimiz mi bir portföy oluşturup emlakçı olabiliyoruz veya bir belge isterler mi? Bununla alakalı böyle kafamda bir YouTube kanalı değişikliği var söz konusu. Çünkü hep aynı bilgileri vermek zorunda kalıyorum. Tırla alakalı, minivanla alakalı hep güncel videolar var. Onlar da gelecek sizlere. Ama şunu aşamadık. Ben nasıl minivan panelvana başlayabilirim veya tıra nasıl işe başlayabilirim? Videoları izlemediğiniz için, geçmişteki videolarımı izlemediğiniz için tekrardan bir videoma denk geliyorsunuz. O videonun işte 3 dakikalık videosunu izliyorsunuz. Sıkılmadan izleyin. Sıkıldığınız yerleri yazın. Neyi istiyorsunuz? Neyi görmek istiyorsunuz? Veya hangi içerikli videoları paylaşmamızı istiyorsunuz? Bunları bizle paylaşın ki ben de size daha sağlıklı, daha güzel videolar paylaşayım. Beni izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Videomun burasına kadar izlediyseniz sizden ricam 3 nokta koyup yorumlara altında görmek istiyorum. Bu kemik kitlemi artık oluşturacağım. Bundan sonrasında daha farklı projelerde yapacağımız için yeri gelecek katıl butonunda iş imkanı sunmaya çalışacağım. Çünkü bununla alakalı dediğim gibi hani insanlara iş sahibi ediyoruz veya bir ekmek kapısı açıyoruz ama geri dönüşü yok veya unutuyor o insan seni. Biz herhangi bir şey geri dönüş istemiyoruz aslında. Yani güzel dönüşler alalım firma sahiplerinden. Teşekkür ederiz, Allah razı olsun gibi şeyler duymak istiyoruz. Biz çünkü buna aç kaldık veya değişen bu dünyada insanlık ölmüş gibi biz bunu yenmeye, bunu yıkmaya çalışıyoruz. Onun için büyük bir aile olmak için tekrardan buradayım. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.